Türkiye'nin bir numarasında daha fazla müziğin adresinde Number One Türk'tesiniz. Bugünkü Number One Star programının konuğu güzeller güzeli Ayşe Hatun Önal. Yanlış bir şey söylemedim herhalde.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. <laughs>
Alışıksınız herhalde değil mi? Böyle güzel, çok tatlı, çok seksi, çok alımlı, muhteşem, başarılı.
Yani çok yakındakiler demiyor tabii öyle şeyler. <laughs>
<laughs>
O mesela arkadakine şimdi sorsak neler anlatır kim bilir.
Evet. Peki yani siz kendinizi nerede konumlandırıyorsunuz? Çok güzel bir kız mı? Çok böyle romantik birisi, çok çılgın birisi, çok mülayim.
Yani şey gibi söyleyeyim, geceyle gündüz gibi. Hani tamam güzelim ama tırnaklarım yok değil. <laughs> Tırnaklarım da var.
Evet.
Her insan gibi güzel tarafım, çirkin tarafım da vardır mutlaka. Değişken, dengesiz demeyeyim şimdi, albüm tanıtımı yapıyormuş gibi olacak ama <laughs> dengesizlik de var biraz, denge de var biraz.
Yok diyebilirsiniz. Dengesizim de diyebilirsiniz. Var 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 biraz.
Yani işte insan nasıl bir varlıksa öyleyim. Belli bir yere konumlandıramıyorum.
Olay bir albüm yaptınız. Olay diye bir çıkış şarkınız var.
Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Peki Selam Dengesiz ile kime mesaj verdiniz? Bir insan var herhalde. Bir dengesiz birisi var herhalde hayatınızda.
Yani spesifik bir kişiye yönelik değildi. Var mıydı acaba biraz?
Şarkının söz müziği kime ait?
Bilemedim.
Bir dakika şimdi. <laughs> Evet.
İsra Hanım'a ait, <laughs> İsra Gülümser'e ait sözleri.
Tamam.
Müzik, beste Mısırlı bir Amor Mustafa'dan aldığımız bir besteydi.
Hı hı.
Sözlerini İsra Gülümser yazdı.
Hı hı.
Düzenlemesini de Mahmut Orhan yaptı.
Aa, çok güzel.
Evet.
Peki bu olayın Mahmut Orhan.
Bu olay şarkısı. Evet bu.
Çünkü Mahmut Orhan'ın Feel diye bir şarkısı vardı.
Evet.
Onun aynısı sizin olay şarkınız.
Öyle mi?
Tabii tabii orada tıpatıp aynısı.
Çok mu benzettin? Hadi canım çal bir bakalım.
Tabii canım. Tabii tabii. Yani o şarkıyı şu anda klibini yayınlayalım birazdan.
Çal. <laughs> Tamam.
Görelim. Ama önce şu olayı bir izleyelim.
Şeyden, keman sesinden dolayı mı diyorsun?
Altyapı da öyle.
Yok canım. Bayağı farklı.
Altyapı da benziyor. Keman tınısı benziyor.
Onun yani tarz olarak yakın olabilir. Çünkü onun zaten tarzını beğendiğim için ona yaptırdım. Ama öyle birebir falan değil. Sallama. <laughs>
Peki ben şu anda down oldum.
Sallar konuma düştü.
Olay klibini izliyoruz. Stüdyoda gergin anlar. Evet, Ayşe Hatun Önal şu anda stüdyomuzda. Stüdyoda gergin anlar olması mümkün değil. Çok güzel bir kız çünkü. Ve hemen bir gülümsediği zaman bütün yağlar eriyor. Kimseyle kavga edemezsiniz siz tahmin ediyorum.
Ben. İstersen. Yani etmiyorlar. Genelde çok yakın tanıyan arkadaşlarım ciddiye almıyorlar. O yüzden kavga edemiyor. Ama beni tanımadan önce yaptığım her şeyi ciddiye aldıkları için çok tartışırdık. Mesela hanımefendi gibi.
<laughs>
İsra Hanım mı? Gamze Hanım mı?
İsra'nın.
İsra Hanım.
Ama tanıdıkları zaman bilirler ki sırf tartışmak için o an didişmeye çalışıyorumdur. Onu da artık belli bir zamandan sonra yakından tanımaya başladıkları için ciddiye almıyorlar. Şimdi seninle yani hiç yani tartışamayacağım deyip geçiyorlar.
Ama
O yüzden çok fazla evet tartışma, iyi tanıyan insanlar tartışmıyorlar benimle.
peki siz erkek arkadaşlarınızla ilişkileriniz nasıl? Onları mı siz mi yönetiyorsunuz?
Öldürüyorum genelde onları. <laughs>
<laughs> Hayır, siz mi onları yönetiyorsunuz, onlar mı sizi yönetiyor?
Belli bir süre sonra öldürüyorum. <laughs>
Ben en son birisini öldürdüğünüzü duymuştum.
Hepsi.
Son anda adam kaçtı, kaçtı sizden diye biliyorum.
<laughs> Sağ olan yok. <laughs> Sağ çıkan yok.
Ya samimi söylüyorum. Yani şimdi ikili ilişkilerinizde siz mi yönetiyorsunuz yoksa erkek mi yönetiyor ilişkileri?
Nerede? Çok istedim. Çok istedim de <laughs> bana gelince böyle bir şey <laughs> bir değişiyorlardı.
Aşk.
O yüzden ben
İlgisizlikten de siz sıkılıyormuşsunuz. Hatta çok meşhur bir sevgiliniz vardı. İlgisiz diye ve terk etmiştiniz diye hatırlıyoruz.
öyle miymiş?
Değil miymiş?
Ya şimdi ben senin hayatını ne kadar bilebilirsem sen de benim hayatımı o kadar bilebilirsin.
Okuduğumuz, gördüğümüz kadarıyla
Canım her okuduğuna sen de balıklama atlama.
3 harfli bir sevgiliniz vardı.
Üç <laughs>
Çok geçmiş <laughs> dönem. <laughs> Şimdi ne diyeyim yani?
Cin çarpması diyorsun.
<laughs>
<laughs>
Ya sevgili Ayşe.
Konuyu oraya mı getireceksin?
<laughs>
Evet, albüme dönelim. Dengesiz çok güzel.
Dengesiz, müthiş.
Senin gibilere yazdım. Tamam, şimdi buldum. Dengesiz'i efendim sizin gibilere yazdı galiba hanımefendi.
Evet. Çok güzel anlattınız. Biz şimdi isterseniz bir sirenleri izleyelim.
<laughs>
Siren çalsın.
Sirenlerde takılı kaldın. Şeye geç, gümgüme geç. Sirenleri az önce zaten çaldın. Ha, şimdi başka bir şey.
Az önce olayı çaldık ama herhalde yeni uyanmanın vermiş olduğu...
Hayır, hayır, sirenleri de çaldın ya.
Çalmadık, yok.
Ha, onu şeyde çaldın. Pardon.
Şimdi radyo televizyon ortak yayında olduğumuz için sevgili seyirciler hiç bunları <laughs> montajlamıyoruz. Olduğu gibi yayınlıyoruz. Ayşe'nin kafası karıştı, normal. Bütün sanatçılarda oluyor bu, merak etme.
Oluyor mu?
Çünkü bir televizyon bir radyo. Hemen izliyoruz sirenleri, sonrasında devam ediyoruz. Daha fazla müziğin adresi Number One Türk'tesiniz ve programımız devam ediyor. Ayşe Hatun Önal'la beraberiz. Bir kere şunu söyleyeyim. Çok değişik bir tarzın var. Çok cool bir kadınsın.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten müzikte çok farklı şeyler deniyorsun ve tutuyor. Çok garip bir şey.
Allah'tan, Allah'tan.
Yani ben şöyle söyleyeyim. Benzeri bir müzik, elektronik müziği Hande Yener denedi, tutmadı. Ama siz ısrarla devam ettiriyorsunuz bu tarzı ve tutturuyorsunuz da. Tutmuyor mu?
Polemiği açmaya çalışıyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Selam dengesiz.
<laughs>
<laughs> Gerçekten bu tarzı seviyorsunuz herhalde. Bu tarzı, yani böyle bu house mouse müzik dinliyorsunuz anladığım kadarıyla hayatınızda.
House mı? <laughs> House öleli çok oldu ya.
<laughs> Tamam, deep house diyelim o zaman. Elektronik diyelim.
Deep house. Happy house.
Happy house.
<laughs>
R&B yapmıyorsun.
Yapmıyorum. Doğru, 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 doğru tabii ki.
Popüler kültür şarkıları okumuyorsun.
Soru neydi?
Soru şuydu.
<laughs>
Annen senin adını neden Hatun koymuş?
Ya çocuğu olmayan bir akrabası varmış. Saçmalamış. Çünkü saçmalamış. Bak ben de doğurmadım.
Anladım.
Evet.
Acayip bir şey bu.
Evet.
Ayşe yemin ediyorum Mustafa Topaloğlu gibisin. <laughs> Mustafa abi çağırsın.
Hayır öyle deme. Şey ne derler onun üstüne. Kadının nasıl bir niyeti üstüme geçtiyse.
Evet.
Beni istedi herhalde. Muhtemelen söyleyemedi.
Evet.
Hiç olmazsa ismini koy bari falan. Dördüncü çocuk.
Evet.
Kadın da hiç şey yapmamış. Çocuk sahibi olmamış.
Evet.
Bence gözü kaldı bende kadının.
Şu an ciddi mi konuşuyorsun? <laughs> Troll mü yapıyorsun? Anlamadım.
Ay hep sen mi yapacaksın? Hep sen mi yapacaksın?
Kadının adını koymuşlar yani.
<laughs> Evet.
Anladım. Müthiş. O zaman bir klip arası verip sonra devam edelim.
Verelim vallahi.
Devreler yandı bende.
<laughs>
Türkiye'nin bir numarasında daha fazla müziğin adresinde Number One Türk'te Ayşe Hatun Önal'la beraberiz. Ayşe Hanım bir ara çakar çakmaz çakan çakmak diye bir şey vardı. <laughs> Siz de gerçekten maşallah <laughs> çak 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 bir selam şarkınızda ortalığı yıktınız. Arkasından güm güm.
Çakarlar.
Şeytan tüyü var sizde.
<laughs> Var değil mi?
Var, kulağınıza takmışsınız şu anda.
Aa, takarım. Şeytanın her türlü tüyünü takarım kulağıma.
İlişkiler süper diyorsun. <laughs> Orada.
İlişkiler <laughs> şeytanın sayesinde süper. Hiç kimse uzun süre yaşayamıyor.
Ayşe bir şey söyleyeceğim ya. Çok böyle neşeli, şen şakrak bir
Gebersinler! <laughs>
insan gibisin ama gerçekten üzüldüğün, ağladığın zamanlar oluyor. Ya şey kafasına göre takılıyor. <laughs> Müthiş bir yayın. Hayatımda hiç böyle bir yayın yapmadım. Öyle işte biz de kadrajdan çıkmadan şöyle ne içersin? <laughs>
İçiyorum zaten.
Evet.
Ne varsa.
Mesajlar geliyor. Ayşe diyorlar çok doğal. Oldukça diyorlar samimi. Samimi misin şu anda yoksa oynuyor musun?
Onlar da bir doğal diyorlar, bir oynuyor diyorlar. Ne bileyim eskiden çok şey derlerdi, çok tutuk derlerdi.
Evet.
Ama tutuk olduğum bir dönemde vardı.
Evet.
Şimdi daha rahatım.
İyisin ama.
İyisin tabii.
Fena değil.
İyiyim tabii, niye iyi olmuyor?
<laughs> Buraya ya normalde klipte kız uçuyor.
<laughs>
Buraya gelmiş. <laughs> Abi biraz cenazeden çıkıp gelmiş. <laughs> Mahsus mu yaptın? Sana birisi şey mi dediler? Ama oraya giderken karalara birim filan mı dediler?
Mahsus yaptı. <laughs> Tabii canım, tabii.
Matem yaz.
Direkt. Dengesiz kadın işte.
Evet.
Evet diyor. <laughs> Evet.
Evet.
<laughs>
Çok güzel bir albüm yapmışsınız. Şimdi bak.
Tam kaç kere diyeceksin daha?
Albümün şarkısını söylüyorum.
Ha pardon, o radyodaydı.
Beyaz Atletti.
<laughs>
Sözü kimin, müziği kimin? Onu da bilmeyip arkaya sorarsan hemen araya bir klip girerim.
Ay saçma ama neyi bilmedim ki, hepsini biliyorum.
<laughs> Ya demin olayla sirenleri karıştırdım. <laughs>
Ay saçmalama canım, radyoda çalmıştın şeyleri, sirenleri. Sen karıştırdın.
Tamam, olayın sözü kimin, sirenlerin sözü kimin?
Neyse. Bak şimdi iyice karıştırdı. Onları söyledim.
Bak hayat.
Demin başka bir şey sormuştun.
Olayın sözü İsra'nın. Dengesizin sözü İsra'nın.
İsra'nın.
Dengesizin aranjörü İskender Paydaş.
Ahmet. Müziği. <laughs> Ahmet. <laughs> <laughs> Ahmet Salah. Bana diyor ki salaktan hatırlarsın. <laughs>
Yok ben de dedim ki Allah Allah İsra öyle bir kelime kullanmazdı. Kime diyor acaba diye bir dönüp baktım yani.
Salah. Salah.
Maşallah. Bu şarkıları sen mi buluyorsun?
Maşallah. Yani iki tanesini hanımefendi bulmuştu. Dinletti.
Sana dinletiyorlar.
Dedim tam benlik. Evet. Onu benden önce aslında birkaç arkadaşına da dinletmiş. Arkadaşları da tam Ayşe Hatunluk bunlar demişler.
Hı hı.
Aklın yolu bir.
Doğru.
Sonra gittiğimde o iki şarkısına karar verdim. Aslında başka şarkılara da karar vermiştim de anca bunları bitirebildim.
Anladım Ayşe. İstersen <laughs> kısa bir ara verelim. Burası Number One Türk. Ayşe Hatun Önal stüdyo konuğumuz. İstersen beyaz atletliyle devam edelim.
Gülşah Tütüncü şarkısı.
Evet. Hastalıkta sağlıkta yapan Bir Adım Sen, Bir Adım Ben şarkısını Tarkan'ın.
Evet. Dengesiz kadın değil mi? Şimdi ne diyor bak.
Oo, Gülşah'a bayılırım.
Çok iyi değil mi?
Çok. Sana benziyor biliyor musun Gülşah?
Yapı olarak değil mi?
Çok benziyor.
Yok, benden daha manyak. Kesin.
Bana dedi ki Tarkan'da dedi bir şarkım var dedi.
Benden daha deli.
Aa ne dedim? Dedi ki usta çırak dedi. Ondan sonra o arada benim araba restoranın önünde açtım oradan.
Hı.
Ondan sonra geldim dedi ki oğlum inanamayacaksın dedi. Ne oldu? Şuradaki arabada dedi benim şarkı çalıyor. Sana bahsettiğim şarkı. <laughs> Ulan manyak dedim. <laughs> Ben açtım geldim. Benim araba o dedim. <laughs>
Evet, ben benzeşiyoruz. <laughs>
Ama ben çok severim Gülşah'ı. Çok bir tanedir o yani.
Çok tatlı. Çok enerjisine bayılıyorum.
Evet ya. Evet.
Sözüm ve bestesi Gülşah'a ait Tütüncü.
Evet.
Çok güzel oldu şarkı.
Beyaz atletli.
Evet, en komik ve en matrak şarkı bu oldu.
Çok güzel. Beyaz atletli bir tanıdığın oldu mu senin?
Beyaz. Bütün ülke beyaz atletli. <laughs> Öyle değil midir?
Ben atlet giymem mesela.
Ya Avrupa'ya has bir şey midir bu? Değil, Orta Doğu'ya değil mi?
Avrupa'da böyle daha renkli atletler giyiyorlar.
Daha seksi diyorsun.
Ya canım seksi konusu için Türkler değil mi yani? Aşk olsun yani.
Ben bilemem. Bilemem. Bu konuları başkasıyla konuş.
Zaten senin zevkini de çok şey yapıyorlar, eleştiriyorlar. Çok zevksiz diyorlar senin için. <laughs> Şey anlamında, flörtler anlamında. Ya seni çok güzel buluyorlar. Şöyle söyleyeyim bak, seni çok güzel buluyorlar. Çok cool bir kadın buluyorlar.
Geçelim bu konuya.
Sonra da diyorlar ki yani tercihleri
<laughs> Tercihen diyorsun.
mi acaba diyorlar.
Mı. Mı, mi, eki.
Bir video ardından devam ediyoruz. Daha fazla müziğin adresi Number One Türk'te Ayşe Hatun Önal'la beraberiz sevgili seyirciler. Ayşe Hanım tekrar hoş geldiniz.
Şşt, elini çek. Bu nasıl yayın oldu ben anlamadım ya.
Ya Ayşe'cim şimdi konuya çok ciddi girdik.
Keşke bilsem annemi de getirirdim. <laughs>
Gene sen sulandırıyorsun. Sonra diyeceksin ki
Aa, ciddi ol, hemen ciddi ol. Ol.
hemen ciddi olalım.
Tamam peki.
Ayşe Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Bugünkü paritelere baktığımızda doların <laughs> euro karşısında değer kaybettiğini görüyoruz.
Bu Euro'nun yaptığını hiç kimse kimseye yapmaz.
Euro kaç para?
Ya dolar öyle davrandı mı ona senelerce yani?
Euro kaç para dolar?
Gayet evinde oturdu.
Ya dur bir dakika. Euro kaç para dolar?
Kırdı dizini. Soktu Yatağın altına ayaklarını.
Anladım. Böyle bir <laughs> soktum oldu.
Ama dolar yani euro.
Dolar niye soktu anlamadım ben yani.
Ha yani bacağını kırdığı evinde oturdu demek istedim. Nasıldı o kelime? Öyle bir kelime vardı yani, bir şey vardı.
Hiç öyle bir kelime yok yani, ben şu an ilk defa duyuyorum. <laughs> Peki sevgili Ayşe, bu albümden kaç klip gelecek? Çok ciddi söylüyorum.
Kaç klip gelsin?
Hepsine çek, hepsine para vermişsin yani sonuçta.
Hepsine para vermişsin. <laughs> Bir tanesine vermedim.
<laughs>
Kendim yazdım ya, kurtardım oradan.
Ha, ona çekme.
Aa, sizden para istedim bunun için. Bak orada Sony.
Bence müziğin sanatçılarına baktığımızda top sanatçılar listesinde bir numaradasın.
Arkanda Sony firması. Öyle mi? Yeni bir tartışma başlatma.
Kesinlikle. Bir tanesi vardı. Bana konuk gelmediği için onu 2 numaraya indirdim. Şu anda indi o.
Aa, yani bir süre sonra ben de gelmesem bana da aynı muamele.
Yok sen geldin tamam, artık o şeye oturdun.
Bir sonra geldiğimde diyelim ki gelmedim. Ne yapacaksın?
O zaman da listeden komple.
Onunla da beni konuşacaksın değil mi?
<laughs> Ya aşk olsun.
Yani o birincilik bilmem necilik falan o <clears throat> dönem dönem ve şarkılarla ilgili olan bir şey bence. Hani o dönem çıkanların içerisinde hani çok herkesten farklı farklı bir tarafa konulabiliyorsan odur. Yoksa
Bu Cool Star'ı kabul ediyorsun o zaman. Çok cool olduğunu kabul ediyorsun yani.
ya çok cool değilim tabii. Ben de insanım sonuçta. Yani rahatımı buluyorum.
Nesin sen Ayşe ya?
Bir anda elimi tersi çakabilirim de.
Yani bunu burada yapmazsak şu kameraların önünde filan, biliyorsun ikinci bir vaka yaşamayalım. Onlar televizyon tarihinden silindiler. Hiç o konulara girme yani. Hiç öyle bir şey yapma. Ne kadar canın sıkılsa da efendiliğini koru.
<laughs> Efendini koru diyorsun. Cool'luğunu bozma.
Sen Ayşe'sin, sen hatunsun.
Verilen şeye bak yani. Şimdi hani sinirleneceksin, sinirlenemezsin.
Sanatçısın.
Hani küfrü basacaksın, basamazsın.
Gülümsemen lazım. Olmaz.
Ya hadi oradan falan diyemezsin.
Mümkün değil. Sen güzel kıyafetler.
Ay bu ünvanı benden geri alsın. <laughs>
Peki. Bir klip arası verelim, sonra devam edelim. Ayşe Hatun Önal'la beraberiz. Number One Türk ekranlarındayız. Ayşe'cim şimdi hemen bir şey soracağım sana.
Ay hadi çabuk, çok sordun gibi geliyor.
Hemen bir şey daha soracağım sana.
Tamam.
Kliple ilgili konuşacağım. Sen mi söylüyorum? Şu an çok ciddi konuşuyorum.
Tamam.
Ve bir klibe bayıldım. Bir araya getirince bayıldım oluyor.
Hı hı.
Ondan sonra.
Çok iyi.
Peki o bisiklet sahnesi, o kıyafetler, o tarz, o endam, o köpeğin kafasının boyalı olması. O da moda galiba değil mi?
Komple pembeydi. Onun sahibi de öyle pembeydi.
Pembe. Hmm.
Çok ünlü bir orada makyaj ve saç sanatçısıydı kendisi. Pink Dylan diye biri.
Hı hı.
Hanımefendi kendisi de pembe, kocası da pembe.
Köpeği de pembe.
Çoksa pembiş pembiş bulmuşsun onları ne güzel.
<laughs> Evet, bütün pembe ailesinin her şeyinden çektiğimiz aslında bir duvar vardı. Orada çok meşhur bir pembe duvardır. Öyleydi. Duvarımız da pembeydi. Öyle çok o renkleri çok kullanan bir tip değilim ama bu klip bayağı renkli oldu, güzel oldu.
Pahalı oldu mu o klip?
Olmaz olur mu?
Değil mi? Çöl sahnesi zor değil mi ya?
Tabii.
Çölde bisiklet sürüyorsun bilmem ne falan. Kaç kere tekrarlanmıştır o kim bilir.
Yok canım, ben küçüklüğümden alışık olduğum için şeye, bisiklet kullanmaya.
Hı hı.
O yüzden zorlanmadık açıkçası çok fazla. Yani başkası gidip çekseydi zorlanır mıydı? Evet, kesin zorlanırlardı ama hem doğada çok rahatım. Hani doğayla hemen meç eden biriyim.
Hı hı. Evet evet.
Hem de modellikten geçiş yaptığım için ne kadar da olsa bir tecrübenin vermiş olduğu bir hız oldu. Ha.
İşte bu. Oradan bir tecrübe.
Tabii.
Her duruşun çok güzel.
Hayat hep öyle değil mi zaten?
Evet.
Tecrübeyle sonuçta ilerliyorsun.
Bence insan bir marka, o markada bir vitrin.
Hı.
O vitrini çok iyi kullanmak lazım. Bunu da sen çok iyi kullanıyorsun. Ama ya şan dersleri falan da mı aldın? Yani sen inanılmaz derecede böyle bir kendini geliştirdin.
Evet, evet.
Artık benim diyen bütün sanatçılardan daha iyi şarkı okuyorsun.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Canlıda nasılsın bilmiyorum ama.
<laughs> Ay bugünlere geldim Allah'ım diye. <laughs> Ay canım ilk söylediğim şarkıda çok eleştirdim.
Yani şimdi İstanbul gecelerini söylerken, çeksene elini söylerken böyle değildin yani. Şimdi burada kameraların önünde kavga etmeyelim Ayşe Hanım.
Ama canım çeksen.
Ya tek başınayken İspanyol gırtlağı var Ayşe.
Evet ama daha var.
Bir Allah vergisi var sende.
Var da insanların içinde çıkmıyor kendisi çok. <laughs>
Bir
Yani şimdi çeksene indi. Şarkı söylemekle konuşmak arasında bir şeydi.
yani.
O öyle bir tarzdı.
Yok dediler ki sesi yok o yüzden böyle şarkı söylüyor dediler. Ya bak denenleri sana söylüyorum, ben demedim yani.
Çok biliyorlar. Çok biliyorlar. Çok biliyorlar.
Sen de duymuşsundur.
Neyse, utanmışlardır umarım.
Evet.
Utanmazlar onlar.
Peki bir klip arası. Bir klip arası.
Hayır, vermeyeceğim klip arası falan.
Verme. Çeksene elini.
Sinirleniyorum şu an, gidiyorum. Çeksene mi yapalım?
Yok gitme.
Ne yapalım?
Gitme olabilir. Dur. Hemen ardından devam edelim. Stüdyomuzda sevgili seyirciler Mahmut Orhan'ın Feel şarkısıyla çok benziyor bu şarkı.
Diyorsun. <laughs>
Hatta ve hatta ben bu klibi yayınlayacağım. Hatta dinleyicilerimize bir montaj yapıp paylaşacağım. Onlar da görecekler ne kadar benzediğini.
Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun.
Ya benzesen olur, benzemesen olur. Niye taktın sen şimdi?
Aa, o kadar yani birebir taklit de tarz olabilir.
Taklit değil. Tarz. Tarz benzemesi.
Gene oradan onu benzetme yani.
Tamam, domdom kurşununa benziyor. Tamam, rahatladın mı? Benzemiyor, hiçbir şeye benzemiyor.
Hah, böyle gel bana. O kulakla bir dinleyeyim.
Bir dinleyelim bakalım.
E niye pislik atıyorsun o zaman?
Ya bu pislik değil ki, ne gerek var?
Ha, pislik atıyorsun ya.
Senin bütün şarkıların tarz olarak birbirine de benziyor.
Vallahi şunun kafanı yersin ha.
Aa, anladım. Onu o zaman şey yapalım.
Rahatladım. Günlük kavgaya ihtiyacım var. Böyle 10 dakikada olsa, 5 dakikada olsa didişmem <laughs> lazım.
Sen zaten böylesin.
Pislik. <laughs>
Geçenlerde de böyle bir konuşma yaptın. Sonra dedin ki ay o bunu ben söylemedim. O dedin öyle yapmış da böyle yapmış da.
Evet. Evet, dün mesela bir röportaj yaptım.
Hı-hı.
Ay dedim yani şimdi ne gerek vardı, niye salladım? 10 dakika sonra aman fikrim o değil ki derim geçerim dedim. Öyle insan fikri değişiyor. Değişmiyor mu?
Ertesi gün diyorsun ki ben söylemedim öyle diyorsun.
Ay bir saat içinde insan.
Adamlar kayıt çıkardılar, hatırlıyorum ben.
Ya ne yapayım, çıkartırsa çıkarsınlar.
2 sene önce miydi neydi yani?
Bir saat yani tamam 2 sene sonra da başka kayıt veririm. Ne var yani?
Doğru.
Aa, İnsan fikri değişir sürekli.
Doğru. Peki Ayşe Hanım, konser takviminizden biraz bahsedelim isterseniz.
Vallahi önümüzdeki aydan itibaren başlayacak. Bir sene önce menajerime dedim ki yılbaşından önce dedim çok yoruldum. Gerçekten çok yorulmuştum. Çak Selam ve Güm Güm sonrası.
Evet.
Dedim bir süre çalışmayacağım.
Hı hı.
Çünkü sağlığım bayağı bozulmaya başlamıştı. O yüzden şimdi uzun bir dinlenme arasından sonra şimdi tekrardan başlıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim.
Önümüzdeki aydan.
Kulüplerde çıkıyor musun böyle DJ'lerle beraber?
Evet, evet. Geçen sene, ondan önceki yıllar çıktım.
Abi bizim kulüpte de o zaman çıkabilirsin. Beraber çıkabiliriz yani.
Aa tabii, tabii niye olmasın? Ne kulübünüz var sizin?
Anlaşabilirsek tabii yani.
Ne kulübünüz var sizin?
Şey, okey, tavla. <laughs> Kanarya Severler Kulübü. Ne istiyorsun?
Olur.
Hangisi istiyorsun?
Dama. Damalara gidiyoruz biz.
O da olur, tamam.
Dama oyunları.
<laughs> Dama Kulübü.
<laughs> Dama karıştırıyorum.
Ayşe'cim bir klip arası verelim televizyonda. Ardından devam edelim. Daha fazla müziğin adresi Number One Türk'te programımız devam ediyor. Şimdi çok Türkiye'de bulunmuyorsun, yurt dışında yaşıyorsun. Bunun nedeni ne acaba? Yani Türkiye'den sıkıldın mı?
Gezmeyi seviyorum. Seyahat etmeyi seviyorum.
Hep Amerika'dasın ama.
<laughs> Yok canım.
Yani gez gez.
Yok.
Avrupa'ya falan gidiyor musun ya da Orta Doğu'ya?
Gidiyorum, gidiyorum. Uzak Doğu arada bir.
Aa.
Evet, arada bir Avrupa. Evet ama yani ana merkez Amerika doğru. Yani
Amerika'da nerede?
her yer olabilir. Taşına toprağına falan.
New York, Manhattan falan. Daha çok.
Yani New York'ta o tarafı da seviyorum. Kaliforniya tarafını da seviyorum. Seviyorum, her yerini seviyorum.
Sıkılıyor mu insan orada yurt dışında böyle?
Hayır, ben sürekli aynı yerde durmayı sevmiyorum. Yani burada da mesela o Babadağ tarafına gitmeyi çok seviyorum.
Hmm.
O Likya yolunda oraları da seviyorum.
Hmm.
Gidiyorum vakit bulduğum zaman. Sadece aynı yerde sabit kalmayı sevmiyorum, o kadar.
Anladım.
Gitmek olsun da ne olursa olsun falan.
Ailenle görüşüyor musun?
<laughs> Görüşüyorum.
Neredeler?
Benim annem de çok şeydi. O da çok gezen bir kadındı. Babam da çok baskıcı olmadığı için hani bende de çok şey öyle bir beyin gelişmedi açıkçası. Hani durmam gerekiyor <laughs> evde gibi bir beyin gelişmedi.
Estağfurullah. Estağfurullah.
O yüzden gezmeyi seviyoruz ailecek.
Çocukluğundan beri deli kızsın yani.
Sayılır.
Güzel. Hayat dolusun ve enerji dolusun. İnşallah bu enerjin kaybolmaz.
Teşekkür ederim. Hep devam eder inşallah.
İnşallah. Şimdi bir
İnşallah. En önemlisi o zaten. O yaşam enerjisi gidince insan her şey bitiyor sanki ya. Bir ara böyle bir kaybeder gibi oldum çünkü.
içindeki
Çok kötü. Allah kimseyi yaşatmasın.
onu birazdan konuşalım. Aldatıldığın döneme denk gelmişti.
Ne alakası var? Ha senin mi?
O sen değil miydin? O sen değil miydin?
Senin mi?
Hayır hayır, seninle ilgili diyorum.
Yo. Ya sen de her şeyi bir yerlerden sallıyorsun ya. Kapat hadi.
Bir video ardından devam ediyoruz. Number One Türk'te Ayşe Hatun Önal konuğumuz, programımız devam ediyor. Depresyona girip ondan sonra da hayattan bıktığın zamanlar oldu mu?
Depresyondayım.
Göksel'in Depresyondayım şarkısını dinlediğin oldu mu böyle?
Ay Göksel'i yani bir Göksel'i dinliyorum zaten o kadar.
Ciddi misin?
Vallahi.
Arabesk dinliyor musun? İbrahim Tatlıses, Orhan Gencebay, Müslüm Gürses.
Yok. Yok ama mesela geçenlerde şeyi fark ettim. Kimdi? Ferdi Tayfur. Onun şarkılarını bir şekilde ağlıyorum. Ya mesela orada koyundan bahsediyor şarkıda ama ben yine ağlıyorum. <laughs> Evet mesela Emmoğlu'na çok ağlıyorum.
Bu kadeh senin şerefine emmoğlu.
Ne alaka? Hani işte bu dağlara geldim ben de nesine diyor mesela.
Çok.
Dağ diyor, koyun diyor, ben ağlıyorum.
Ben de bu dağların nesine geldim?
Meleğen kuzunun sesine gel.
Meleşir
Şimdi bunun için ağlar mı insan?
sesine gel.
Ben <laughs>
Çok güzel. Süper.
herhalde küçükken o şarkı ilk çıktığında birini ağlarken mi gördüm nedir?
Olabilir.
Herhalde o şarkıda hep ağlanırmış.
Olabilir. Ben seni anlıyorum.
Aa, şu arkadaki gitsin bakayım. Çok rahatsız ediyor beni.
Şimdi Ayşe, son soru. Erkek olsaydın kimin yerinde olmak isterdin?
Senin yerinde.
Canım benim, ben de bunu duymak isterdim. Harikasın. Şimdi sana çok teşekkür ediyor ve olay videonla veda ediyoruz.
Şarkımla veda ediyoruz.